Merhaba balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar, onlinefalcılar.com Firuze'ye hoş geldiniz. 20-26 Mart haftasını birlikte değerlendirmek üzere buradayız. Bu hafta biraz üşütmüşüm. Her burçta bunu söylüyorum. Enerjinize ihtiyacım var çünkü. Lütfen bana güzel enerjilerinizi göndermeye çalışın. Bu arada sürçülisan eylersem rahatsızlıktan dolayı sesim çünkü gitmiş durumda. Lütfen şimdiden anlayış göstermeye çalışın bana diyorum. Evet, ben kartlarınızı karıştırdım. Keserken lütfen bana güzel enerjilerinizi gönderin. Avuç içimle kartları sizin enerjinizi doldurmak istiyorum çünkü. Bu arada tabii ki burada yaptığımız yorumların hiçbirisi kişiye özel değil. Kişiye özel yorumlar en doğru sonuçları verir. Binlerce balık burcuyla ilgili olarak sadece bize enerjisini doğru gönderebilen balık burçlarıyla buluşabiliyoruz. Onu şimdiden hatırlatmak istiyorum. Ben kartlarınızı kesiyorum. Bu arada kişiye özel yorumlar almak isterseniz onlinefalcılar.com sitemizdeki uzmanlarımızla görüşebilirsiniz ya da benden de özel randevu alabilirsiniz. Buradaki müşteri hizmetleri numaramızdan ulaşabilirsiniz yurt içinden ve yurt dışından. Efendim bu arada sitemize yeni katılan Batman'dan sevgili Melek Hanım'dan bahsetmek istiyorum size. Melek Hanım gerçekten harika. Gözlerini kapattığında her şeyi görüyor. Ne tarot kartına, ne astrolojik haritaya, ne kahve falına, hiçbir şeye ihtiyacı yok onun. Mutlaka bir hoş geldin demenizi istiyorum. Tabii bu arada sitemizin en çok tercih edilen yorumcuları sevgili Canan Hanım, sevgili Gavus Hanım, sevgili Leyla Hanım ve sevgili Önder Bey'le de görüşebilirsiniz diyorum ve hemen pazartesi için ilk kartımızı açıyorum. Balıkçıklarım. Evet, belki de çok duygusal olduğunuz için bilmiyorum ama hep böyle olumsuz düşünüyorsunuz bazı şeyleri. Bu iş umduğum gibi sonuçlanmayacak, bu iş umduğum gibi sonuçlanmayacak dediğiniz bir iş var ya, işte o umduğunuzun daha da iyi, üzerinde bir sonuçla sizi kucaklayacak pazartesi günü. Müjdemi istiyorum. Evet, sağduyulu davranırsanız eğer dileğinizin gerçekleşeceği bir gün olacak pazartesi günü sevgili balıklar. Bu arada salı günü baktığımızda etrafınızdaki bir toprak şövalyesinden diyeyim 30-35 yaş grubu bir insandan daha önce aldığınız bir söz tutulmayabilir. Bundan dolayı <coughs> özür diliyorum. Bundan dolayı birazcık rahatsızlık yaşamış olabilirsiniz ya da yaşayacak olabilirsiniz. Bunu birazcık dikkatli dinlemenizi istiyorum. Lütfen o kişilere karşı çok da tavizkar olmamaya çalışın. Özellikle salı günü. Çünkü kaotik bir ortam yaşayabilirsiniz. Bazı kayıplarla karşılaşabilirsiniz. Engeller karşınıza çıkabilir. Ama tabii olumlu da kalarak ve gardımızı alarak böyle savaşacağız ve her şeyin üstesinden geleceğiz sevgili balıklar.
Çarşamba günü, evet, harika, süper, güçlü hissedeceksiniz kendinizi. Evet, sert yargılardan kaçınacaksınız. İnsanlar hakkında hep olumlu düşünmeye başlayacaksınız. Affedicilik ve şefkat duygularıyla beraber sanki bir aslanı bile terbiye edebilecek kadar güçlü hissedeceksiniz kendinizi ve bu sizi çok da mutlu edecek. Bu arada yine çarşamba günü bir hayranlık, bir tutkulu aşk teklifi de gelebilir size ve böyle birisi bir itirafta da bulunabilir. Dikkatli olun. Eğer kalbiniz de doluysa, bekar değilseniz ya da o zaman da beraber olduğunuz kişiyle aşk enerjinizin yüksek olacağı bir gün görüyorum çarşamba günü. Perşembe gününe geldiğimizde belki bir ilginç bir fırsat bekliyorsunuz. İşte bir kariyerinizde ilerleme bekliyorsunuz. Hayatınızı şimdi değiştirmek istiyorsunuz. Bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Ama bu başlangıç için birazcık daha zamanınız ihtiyacınız derken gözüm. Yani işte böyle oluyor. Hasta olunca böyle oluyor. Zamana ihtiyacınız olabilir sevgili balıklar. Belki birazcık daha zaman geçerse sizin için daha olumlu bir başlangıç yapabilirsiniz. Daha verimli, daha olumlu bir başlangıç için birazcık beklemenizi istiyorum. Ya da 3-5 şeye birden aynı anda başlayacaksanız belki birkaç şeyi aynı anda başlatabilirsiniz ama hepsini aynı anda odaklanamayacağınız için aynı anda başlatmayın diyorum. Fakat bugün yani Perşembe günü bazı yeni başlangıçlarınız için de çok da verimli bir gün olabilir. Aslında şunu ayırt etmek gerekiyor burada. Hangisi benim için doğru? Hangisi benim için öncelikli? Çünkü hepsine birden kanalize olamıyoruz. Bu kadar büyük bir enerjimiz yok insanoğlu olarak. Öncelikle hangi önceliğinizin olduğunu kendi kendinize düşünüp karar verdikten sonra yeni bir başlangıç yaparsanız Perşembe günü çok daha iyi sonuçlar alacaksınız. Cuma gününe geldiğimizde, evet efendim, Cuma gününe geldiğinizde belli bir konuya odaklanma ihtiyacı duyabileceksiniz. Vizyonla hareket etmek isteyeceksiniz ve çevrenizdeki yaratıcı birinden, aklına, sağduyusuna güvendiğiniz birinden de belli bir konuda, sizin için önemli odaklandığınız bir konuda tavsiye almak isteyebileceksiniz. Fakat her şeye rağmen yine de kalbinizin sesini dinlerseniz, tabii tavsiye de alın mutlaka ama kalbinizin sesini dinlerseniz de başarılı olabileceğiniz bir gün olacak Cuma günü sizinle ilgili olarak. Cumartesi gününe geldiğimizde, Cumartesi günü uzun zamandır sürüncemede kalan bir olayınız varsa, bir alacağınızı alamıyorsanız, işte bir aşktan kurtulmak istiyorsanız kurtulamıyorsanız, ne bileyim işte böyle bir küslük varsa onu bitirmek istiyorsanız, bir şeyleri bitirmek ve yenisine başlamak için ya da işte temiz bir sayfa açıp tekrar sıfırdan resetlemek için güzel bir gün olacak. Bugünü değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Güzel enerjiler alacaksınız. Cumartesi günü yine bazı konularda biraz mücadele, biraz çaba gösterirseniz ancak başarıyı yakalayabileceğiniz bir gün olacak sevgili balıklar. Pazar gününe geldiğimizde evet, bolluk, bolluk görünüyor. Evet, her şey harika olacak sizin için. Fakat sabırlı olmanız gerekiyor. Hemen bir şeyler beklerseniz ümitsizliğe düşebilirsiniz. Uzun vadeli planlar yapmanız gerekecek ama pazar günü bu uzun vadeli planlarla ilgili ilk görüşmeler, ilk konuşmalar, belki ilk böyle ne bileyim pıtırcıklar görebilirsiniz hayatınızda. Böyle bu tip sinyaller alabilirsiniz. Yeni umutlarınıza, emellerinize yakınlaştığınızın sinyalini alacağınız bir hafta sonu yaşayacaksınız sevgili balıklar. Bu arada haftanın tematik kartlarına bakacak olursak bakalım bu hafta en çok nelerle ilgileneceksiniz? Evet. Bir döngü oluşabilir hayatınızda. Geçmişte kalan bir şeyler sizin kapınızı çalabilir. Tekrar bununla alakalı olarak da bir görüşme yapabilirsiniz. Yine büyük bir değişim olacak sizin hayatınızda. Belki bir şeyler sıfırdan başlayacak sevgili balıklar. Bununla ilgili olarak da bazı konular gündeme gelebilir bu hafta. Yine bu hafta bazı bilmediğiniz şeyler, bugüne kadar sizden saklanmış şeyler su yüzüne çıkabilir ya da bilinçaltınızdaki bazı şeylerden etkilenerek doğru kararlar almanızı sağlayabilir bu haftanın enerjisi sizler için. Evet efendim, yorumlarımız burada sona ermiş oluyor. Bu arada aşk melek kartlarınızı da hemen onu söyleyeceğim. Instagram'dan paylaşıyorum, buradan paylaşmayacağım. Instagram üzerinden online falcılar Firuze yazarak beni arayabilirsiniz. Oradan da Instagram'daki aşk melek kartlarınızı takip edebilirsiniz. Bu arada yine geçen hafta bir uygulama yapmıştık. Aşk falı uygulamasıydı biliyorsunuz bu. Bundan da çok memnun kaldığınızı söylediğiniz için yine bu haftada onu birlikte sizinle videolarımızda görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çok güzel bir hafta, çok güzel bir ömür sizinle birlikte olsun. Hoşça kalın. Bay bay.